Bomba gibi bir kampanya ile geldik. Ee, şarjlı vidalamamız yirmi beş tork ayarlanabilir. Çelik şanzımanlı, çelik mandrenli, kömürsüz motor arkadaşlar. Sadece iki bin yüz T L. Şimdi makinamızın testini yapacağım. Şu kalınlıktaki bir profile şurada dört adet trapez vidamız var. dört adet trapez vida atacağım. Şöyle hemen teste başlayalım. Şöyle temiz bir yerden. Şu bir. Şu iki. Şu üç. Şöyle dördüncüyü de hemen atalım. Arkadaşlar makinamız çok güçlü. Profil de gerçekten kalın bir profil. Ee, şimdi bu makinamızın yanında sizlere neler gelecek? seksen dört parça uç takımı. Şunu şöyle bir kenara bırakalım. Bir adet hızlı şarj cihazı, iki adet de lityum pilli bataryalarımız gelecek. P T T ile seksen bir ile kapıda kontrollü ödeme arkadaşlar. Ürün geldi kapınıza, kutuyu açıp bu şekilde kontrol ediyorsunuz. Daha sonrasında kargo dahil, her şey dahil iki bin yüz T L'yi kargo çalışanına nakit olarak elden ödeyerek ürünü teslim alabilirsiniz. Ayrıca mağazamız İstanbul Ataşehir Mevlana Mahallesi'nde Türk İş Blokları'nın tam arka caddesindeyiz. Buradan da gelip ürünü aynı bu şekilde test ederek satın alabilirsiniz. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun.